Dedim ki aşkım sen gözüne sürme çektiriyor musun sahneye çıkarken dedim. Hayır dedi. Ama bakın sürme yok.
Evet, ora şey gibi Cenan. Sürmeli gibi.
Hmm. Değil ama.
Mantıklı soru bakıyorum şu anda.
Bence biz kaçalım ya.
Niye ya?
Kaçmayalım mı?
Niye kaçıyoruz?
Dizi izleyecektik.
Ne izliyorsunuz?
Elit.
Elit.
Elit mi?
Ana sınıf öğretmeni oluyor. Benim öğretmen olduğumu düşünebiliyor musun?
Olurdu senden ana sınıf öğretmeni.
Oyuncu olmam mı daha çok seviyorsun, öğretmen olmamı mı?
Hakikaten öğretmen tipi var sende, biliyor musun?
Öğretmen olmanı isterdim.
Cenan esnaf olacaktı herhalde.
Ben esnaf olurdum.
Ne olurdun peki?
Hiç fark etmez. Bir şekilde esnaf ama. Çok sirkülasyon olan bir iş yapmak isterdim.
Cenan!
Heh.
Arkadaşlar bu skeç daha henüz yok. Ama
Mehmet Ali skecinin adı neydi? Yok o skeç bizim Arif'le uydurduğumuz bir baba oğlu.
Kardeş değil misiniz siz orada?
Hayır canım.
Baba oğlu.
Abi kardeş.
o baba ol.
Baba oğul. Bakıyor musun başka soru?
Al. İzliyorsanız.
Erkek mi kız mı? Eğer erkekse başroldeki çocuk, onda gözleri sürmeli gibi. Eğer kadınsa Carla. Çok taş kız. Taş bebek gibi görmeni istiyorum Cenan.
Diziyi şimdi izleyeceğim ben de. Carla'yı merak ediyorum.
Bana çok geç geliyor ya.
Senin Carla'n burada.
<laughs>
Bahar, oyuncu olmaya nasıl karar verdin?
Ben hiçbir şeye karar vermedim. Zorunda bırakıldım.
Alın lan.
Yok. Hacı yok.
Artık ben varım.
Artık ben varım. Siz beni çıldırtmak mı istiyorsunuz? Hacı yok.
Kanka şeyi izlediniz mi? Platform.
İzleyin muhakkak. Efsane.
Şu anda bence Elit'i yarın da izlersiniz.
Salın onu izleyin.
Platformu izleyin.
Allah Allah. Çok
Evet.
Kanka nice.
durağan mı? Peki akıyor mu?
Akıyor akıyor.
Akıyor kanka, film izletiyor kendini.
Akıyor.
Vallahi.
Evet.
Film mi dizi mi?
Film.
Film 1,5 saat zaten değil mi?
Film. 1,5 saat bir şey değil ya. Çok yani çok başarılı iş.
Ya alt üst kavramını gerçekten daha şey anlatamazsın.
Daha iyi hakikaten çok iyi hikayesi.
Çok iyi anlatıyor.
Sorular bitti mi?
Ne?
Sorular bitti mi?
Ya sorular mantıklı soru hiç bulamadım. Ya hep size sonra söylerim. Öyle şey sorular geliyor.
Yediğim lokmayı mı sayıyorsun Gizem?
Bakıyorum.
Sanki bir...
Evet arkadaşlar.
Efe neden bir şey yaptı?
Ne oldu?
Efe
Sevgili misiniz?
değiliz. Ben La Casa'yı hiç izlemedim çünkü hiç hoşuma gitmiyor.
Gerçekten mi?
La Casa'da ilk
Ama La Casa'daki Dolly çok hoşuma gidiyor.
Cenan bitirdin mi La Casa'yı sen?
bitirdim dün. İlk iki sezonu çok güzeldi.
Beğen.
Ama bu da ya bu işte bir sezon.
Evet Bahar. Sırlarını vermek ister misiniz?
Kilo almaz olur muyum? Alıyorum tabii ki de.
Bu mu?
Hep vallahi kilo alıyorum değil mi?
Alıyor alıyor. Bir de bana sorun.
Cenan.
Heh.
Audition'la. Audition'ları da Cenan seçiyor. Benim istediklerimi yaparsanız Cenan'ı ikna ederim.
Ne bu? <laughs> Ya ben niye audition seçeyim? En sevdiğiniz gün mü?
Gün mü?
Evet.
Cumartesi ya.
Tam tatil günü diyorsun ha.
Cumartesi abi yani. Gerçi ben pazarları da severim de cumartesi yani.
Anladım.
Başka? <laughs>
Anam yanlış oldu.
Senin bana.
Ya tamam o zaman.
Bu soruyu anlamadım.
<laughs> Ha buna cevabım aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Şu.
Bamya yemeği hariç her şeyi severim.
İkimizin de yaprak sarması.
Sen yaprak sarması mı? Cenan.
Evet.
Oğlum ben de yaprak sarmasını çok seviyorum.
Hacı Ahmet yazmış. Ah Bahar ah.
Alın.
Hacı.
Hadi kemikler kırılsın hadi.
Hayat işte bir oradasın bir burada. Yaptık hiçbir şey yok.
Birbirinizde en sevmediğiniz huyunuz.
Cenan'ın dengesiz olmasını hiç sevmiyorum.
Cenan.
Çok geriden geliyor.
<laughs> Söyleyeceğim şimdi. <laughs> Her şeyi dökeceğim şimdi.
Bekliyorum.
Hayır hayır. Söylemeyeceğim.
Hadi söylüyorsan söyle, söylemiyorsan söyle.
Bahar'ın en sevmediğim huyu çok sevmesi. İnsanlara çabuk güveniyor.
Evet.
Ölmeden önceki son cümleniz ne olurdu?
Senin ne olurdu?
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü.
Doğru cevap.
<laughs> Ne yapayım abi ya, ölüyorum ya. Ben bir an önce onu getireyim de bari.
Ölüyorum derdim herhalde.
Abi acıdayım, <laughs> saçlarımı düzleşti yoksa yanındaki başkası.
<laughs>
Hacı şu an yayında mı?
Yayında.
Yayında yayında.
Söyle.
Yok.
Neden?
Hacı'yı görünce ilk işim ona kahkülümü çıkartıp takmak olacak.
Hacıya kahkül taksak ya.
Natalie Portman.
Ceno.
Robert De Niro. Efe'yi aldım.
Efe'yi aldın. Bak ben de Efe'yi alıyorum şimdi. Hadi bakalım.
Aşkın mı yoksa 5 milyon dolar mı?
Aşkım.
Aşk.
Aşkın mı yoksa 5 milyon dolar mı?
<laughs> Cenan çok düşündü.
Aşkın mı yoksa 5 milyon, soruyu tam anlamaya çalışıyorum bir dakika. Moruk şimdi 5 milyon dolar çok iyi para.
Evet doğru.
Çıkacağım mı geri?
Ne?
Büyük para moruk. Şimdi
Ya moruk iyi para yani, kim ne derse desin 5 milyon dolar iyi para. Ama ben hep ne diyorum? Cenan Adıgüzel'i satın alacak para daha bulunmadı.
Ne diyorsun be adam be?
O yüzden aşkım.
o yüzden 5 milyon beni alır, 5 milyon veriyor.
<laughs> 5 milyona
En büyük hayaliniz. Benim 5 tane çocuk yapmak.
Evet. Cenan?
o çocuklara bakmak şu an yani.
<laughs>
<laughs> Hani en büyük hayalim o olabilir şu an.
<laughs> Çok iyiydi lan.
Nasıl bakacağız ona yani?
Evet.
Ben bunu daha önce söyledim. Agah babanın baş parmağı, işaret parmağı.
Babanın parmağı.
<laughs> Niye lan?
<laughs> O bayağı iyi oynuyor çünkü.
Ay.
Karantinadan sonra yapacağınız ilk şey Bakü'den selam, Bakü'ye selam.
Herhalde yarım kalmış işlerimizi bitirip tatile gitmek olur.
Aynen.
Şu.
En değer verdiğiniz şey. Sevgi ya. Sevgi olunca her şey oluyor.
Vefa.
Vefa İstanbul'da sadece bir semt adıdır gülüm.
Vefa dedi.
Evet. Ne oldu?
Şurada.
Anam. Ya bizim ülkemiz güzel ya.
Aa.
Ve ben İstanbul'da yaşamak isterdim. Yine İstanbul yani. Bahar'ın en sevdiğin özelliği. En sevdiğim özelliği. Ya çok sevmesi falan diyeceğim de o özellik değil de başka özellik bulayım. Bu kolay hani böyle şey özellik. Normal özellik yani. Mesela hamarat olması gibi bir öyle bir şey yani.
Ha öyleli.
Ha.
Teşekkür ederiz.
Ne kadar hamarat olduğumu sizler de biliyorsunuz değil mi?
Hamarat söylemişken evet.
Değil mi Efe'cim?
Bunu da söyleyeyim.
Evet Bahar.
Efe ile Arif
Arif.
dua ettiniz mi sonra? Allah'ım biz normal bir kahvaltı yapmıyormuşuz.
Var.
Moruk. Yani Bahar gerçekten yani kahvaltıyı çok iyi yapıyor.
Evet, çok
Değil mi?
Onu gördük.
gerçekten çok güzeldi.
Aşkım birinin seni övmesi ne güzelmiş.
Gerçekten.
Sen bir de bunu her hafta yaşıyorsun ya.
Ya düşün yani öyleli bir şey. Ne bu?
Ya
Ha tamam. Bir şey.
ben senin oyununu veriyor muyum?
Pardon, oyununu böldüm.
Ben senin oyununu veriyor muyum?
Tamam tamam. Yap tamam ben konuşuyorum. Yapmamışım. Bahar gerçekten kahvaltısı çok iyi. Çok iyi kahvaltı yapıyor. Hazırlıyor. Teşekkür ederiz. Sağ olsun misafir etti.
Teşekkürler.
Efe ne yapıyorsun Efe?
Bir şey...
Bu değildi ama <laughs> yanlış şey açtım.
Ne bu? Bak şimdi.
Hayda.
<laughs> Yanlış şeyi açtım.
Yanlış şey açtım. Bunu mu açacaktım? Leyla ile Mecnun değil miydi o?
Oğlum o şey lan.
Evet o da Leyla ile Mecnun duygusal müziği.
Evet işte bak öyle yazdım zaten. Bu açıldı.
Hayır. O aşağıya in bakayım şu falan. O falan olabilir. Evet, şakası için Efe'ye kocaman bir alkış.
Bir dakika bir dakika o da var. Aa, <laughs> o değil.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Bir kere ben böyle bir mutsuz olayım. Böyle biraz. Sen de beni güldürmeye çalışsana.
Çok kolay.
Yengesini yengesi. <laughs>
Bana mesaj atıyorlar biliyor musun? Yengesini yengesini diye.
Ya bana ne mesaj atmaya başladılar biliyor musun? Arif abi, Cenan abiyle o şeyi coverladınız mı?
Cover geliyor mu?
Hangisi?
Yengesini mi? Neyi?
Yengesini şarkısını.
Bana da yengesini yengesini.
Yengesini, yengesini.
Ama Cenan böyle tam şey gibi söylüyor ya, çok iyi oluyor. Öyle söylesene kanka.
Oldum Mevlana gibi. Yengesini, yengesini.
Cenan bunu söyleyince aklıma ne geliyor biliyor musunuz?
Oldum.
Gözümden akan yaşlar. Biliyor musunuz onu? MSN'de iki sevgili söylüyor. Şurasında mikrofon var.
Ha, gözümden akan yaşlar sensizken yüreğim sızlar.
<laughs> Bahar'la biz öyleyiz şu an. Her yayında öyleyiz.
Evet.